Merhabalar, Farmasi Koli açılımıma hoş geldiniz. Aralık ayı son gün siparişlerimde bunlar. Farmasinin sitesi dört gün boyunca yenileme oldu. Daha iyi hizmet verebilmesi için. O yüzden biraz e, geç kaldı kolilerimiz. Ama sağ salim elimize ulaştılar. Her ikisinde de yedi yüz elli T L teşvik hediyelerim var. İkisinde de farklı farklılar. O yüzden size göstermek istedim. Farmasi'de makyajdan kişisel bakıma, gıda takviyesinden temizlik ürünlerine, parfümlere kadar birçok alanda kendinize ürün alabilirsiniz. Her hafta, her ay alışveriş yapma gibi bir zorunluluğumuz yok. E, biber balsam bilmeyenler için kısa bir yine özet geçmiş olayım. Ağrılarınıza, kuluçlarınıza bunu sürebilirsiniz. Çok güzel rahatlama sağlar. Soğuk etkisi verir vücudunuza. Rahatlama gösterir. At kestanesi balsam da sıcak etki gösterir. Birinin rengi jel olarak kırmızı, diğeri de jel olarak e, masaj jeli olarak geçer zaten. Yeşildir bu da. E, bunu da yine ağrılarınıza kullanabilirsiniz. Kimisi sıcak etki seviyor, kimisi soğuk etki seviyor. O yüzden herkese hitap etmesi açısından farklılıklar güzel oluyor. İkili alım vardı zaten. Bunda da e, siparişlerimizi aldık. Bu şekilde oksikalinimiz var. Yıkanabilir. Tüm yüzeylerde bunu kullanabilirsiniz. Leke çıkarıcısı olarak kullanıyoruz. Normal toz deterjandır. Size de kendim aldım zaten. Göstereyim içeriğini de. Bir ölçek kullandığınızda makinenize de direkt toz deterjan gibi atabilirsiniz. Şöyle bir emniyet kilidi var. Kapağını açıyoruz. Tekrar bir jel kapağımız var. İçinden de bu şekilde ölçü kabı var arkadaşlar. Bir tane attığınızda rahatlıkla leke çıkarıcınız size yardımcı olacaktır. Ama e, işte kıyafetinizde bir leke var. Hani o ne kadar e, fazlaysa o kadar atarsınız. Yani mesela diyelim bir ön yıkamaya ihtiyacı varsa bir ön yıkama olarak kullanırsınız. Bir tane de böyle teşvik hediyemizde vücut spreyimiz vardı arkadaşlar. Bunu da kendime aldım. Kokusuna da hemen bir bakayım. Güzel çiçeksi bir kokusu var. Sevdim. Tavsiye ederim. Tatlı bir kokusu var. Diğer kolime de geçeyim.
Siz siparişlerinizi internetten verdiğinizde fabrikada kolilenip bu şekilde kargo ile kapınıza kadar geliyor ürünlerimiz. Burada siparişlerimde arkadaşlar bir tane sarımsaklı şampuan aldım. Sarımsaklı şampuan saç dökülmesine çok etkili. Gerçekten ben çok severek kullanıyorum. Doğumdan sonra benim saçlarım çok dökülmüştü ve bunda etki gördüm. Ama kısaca böyle bir e, kısa not geçmek istiyorum. Eğer saçlarınız kuruysa, saç dökülmesine karşılık bunu kullanıyorsanız yanında zeytinyağlı şampuan da kullanın. Çünkü kepeklenme de yapıyor. O zaman rahatlama sağlarsınız. Bu ürünümüz şu an katalogda yok ama saç açmak için gerçekten çok güzel bir üründü. Ee, bunu kullanmamış olanlara keratin serisini de çok öneririm. Onu da gerçekten saçları çok güzel kokuyor hem de çok güzel açıyor. Bunları ben kızıma aldım. Kızımın saçları çok karışıyor. O yüzden bu şekilde iki tane aldım. Kampanyada vardı, yararlanmış olduk. Ben e, rolonu çok seviyorum ve bu kokusuna gerçekten çok beğeniyorum. Temizlik kokuyor arkadaşlar. Kullanmamış olanlara gerçekten tavsiye ederim. üç tane bu şekilde aldım. Rolonun tanesi altmış T L'ydi. Hiçbir markette şu an gerçekten altmış T L'ye ürün yok. Yani rolon yok, ben bunu göremedim. Hem içeriği temiz hem kendisi güzel. Bence kullanın. En azından bir şans verin. Bunlar da yeni çıkan serimizin duş jeli ve küçük bu şekilde elli milimlik bir sabunumuz var. Bunlar da benim teşvik hediyemdi. Bana sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Instagram hesabımda yine aynı profil hesa- profil resmim var. Hatice Arslantaş Farmasi hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yapmayı yaparsanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.